Merhaba dostlar, 10 Temmuz 2025 MENA güncelleme ayrıntıları ile sizlerleyim. Şimdi güncellemelerle ilgili detayları vereceğim. Yeni gelen güncellemelerle ilgili. Hemen buraları geçiyorum, etkinlik sayfası. Wukong'la ilgili eklemeler ve düzenlemeler var. Bunları da hızlı şekilde geçiyorum. Bunları internet sitesinden de bakabilirsiniz. Heidelbol'da da bahsedilen, açıkladıkları size birkaç özellikten bahsedeceğim. Öncelikle Hükümran ana silah ve uyanış silahları için Pen, Hex, Sep derecelerini yükseltme başarılı olduğunda gösterilen AP artışı eskiden 1'di. Bunu artı 2'ye çıkardı. Yani buna bağlı olarak 8, 9 ve 10 derecesinde hükümran ana silah ile uyanış silahını gösteren AP değeri de artı 3 artırılmış oldu. Bakın bu şekilde görmüş olduğunuz gibi değiştirilmiş, yenilenmiş oldu. Peki yine Heidelbol'da bahsetmiş oldukları oyun bir adet size geri akan Garmoth kalbi verecekti. Bundan bahsetmişlerdi ve bunu duyurdular. MENA'da duyurdu. Şimdi hükümran ana silah ile uyanış silahı geri akan Garmoth'un kalbi ile yapılandırıldığında gösterilen AP artı 3 etkisi eklenmiştir diyor. Geri akan Garmoth'un kalbi yapılandırılan hükümran ana silahlar için Edenya bölgesi geldiğinde de buna ek olarak artı 50 isabet etkisi eklenecektir diyor. Hükümran ana silah geri akan Garmoth kalbi ile yapılandırılabilecek şekilde değiştirilir. Ancak hükümran ana silah dışındaki ana silahları yapılandıramıyorsunuz. Yani benim elimde Pen Kara Yıldız var, ana silah, ona da Garmoth kalbi ekleyeyim derseniz ekleyemezsiniz. Bu sadece hükümran ana silah için geçerli. Bunun da zaten geri akan Garmoth'un kalbi, Karanda'nın kalbi ve kutunun kalbi eşyalarının açıklamaları da değiştirilmiş. Geri akan Garmoth kalbi dediğim gibi bedava vereceklerdi biliyorsun. Bununla ilgili de geniş değişiklikler yapılmış. Dünya boss'u Kızıl Ejderha Garmoth'un haftalık görevi ödülü Gürleyen Garmoth ödül paketi açıldığında Garmoth'un kan taşını elde etme oranı önceye göre 2-3 kat artırılmış. Ancak bu güncellemeden önce hani mesela biriktiriyorsunuz, toplu açıyorsunuz ya, onlar için geçerli değil, bilginiz olsun. Bu güncellemeden sonrakiler için geçerli. Bunun dışında Kızıl Ejderha Garmoth öldürüldüğünde sunucuda öldürülmesine katkı sıralamasına göre ilk 5 ve ilk 20'deki maceracılar belirli oranlarla Garmoth'un kan taşını ganimet olarak alabilecekler. Bu da iyileştirildi. Geri akan Garmoth'un kalbini elde etme meydan okuması eklendi. Yani nasıl oluyor bu? Meydan okuma süresi 10 Temmuz 2025 bakım sonrası ve 27 Kasım 2025 bakım öncesine kadar belirtilen süre içinde aşağıdaki tüm şartları yerine getirirseniz meydan okuma Y kısmından level 61 ve üzeri bir karakter ile Garmoth kalbini elde edebiliyorsunuz. Aile toplam oynama süresi 200 saat ve üzerine ulaş diyor. Wuju elde et. Wuju ana görev serisi Abyss One Magnus, yani Magnus görevlerindeki Wuju'dan hediye mi tamamlandığında elde edilebiliyor. Burada da işte ailenizin toplam oynama süresini P'den temel sekmesinden bakabilirsiniz. Bunu da görev şekli işte edindiğiniz bu Magnus'taki Wuju'dan hediye mi görevini tamamladığınızda alabiliyorsunuz. Bunun dışında Klau'nun Eski Ay Tohum Kesesi diye bir kese getirildi oyuna. Klau'nun Eski Ay Tohum Kesesi tohum türündeki eşyaları 50 adede kadar saklayabileceğiniz envanterinizi rahatlatacağını düşündüğüm çiftçiler için bir eşya. Bunu nasıl elde ediyorsunuz? Çiftçilik leveli becerikli 1 ve üzerindeyken Kara Ruh görevlerinden çiftçilik Klau'nun Eski Ay Tohum Kesesi görevini alıp tamamladığınızda bunu elde edebiliyorsunuz. Bakın şöyle 50 adet tohum kesesi elde etmiş oluyorsunuz. Tohum kesesi için tohumlarınızı bu görevi yaptığınızda tohum kesesi elde ediyorsunuz. 50 slotluk ve tohumlarınızı bunun içine koyuyorsunuz. Envanteriniz eski bir yer kaplamıyor. Bu da bence oyuna gelmesi gereken özelliklerden biriydi. Atraksiyonla ilgili düşen eşyalarla ilgili bir değişiklik olmuş. Yolun Nekea, Atraksiyon, Vahmarke'ye gibi bosslara gittiğinizde elde edilen aşağıdaki eşyalar artık boss canavarları tarafından kesin olarak düşürülecek şekilde değiştirilmiş. Onlar hangi eşyalar hemen söyleyeyim. Yozlaşmış Yolunun Hançeri Elvia, Boş Işık Hançeri, Lucretia Hançeri. Buna bağlı olarak da haftalık görev ödüllerinin hançer türü eşyalar elde edilemeyecek demiş. Bakın burada bu şekilde değişikliklerde gördüğünüz üzere aşağıda da görüntüsü var. Direkt aldığında çantanıza gelecek şekilde düzenlenmiş. Burada da değişik görev bilgileri var. Yeni macera için yerleşim destek ödeneği, meydan okuma, Y görevlerinden bazılarının koşulları değişti. Aşağıdaki değişiklikler bugün yani 10 Temmuz bakımından sonra ilk kez giriş yapan ailelere uygulanacaktır diyor. Bu tarihten önce giriş yapan yeni aileler ise önceki meydan okuma görevleri üzerindeki yerleşim destek ödeneğini alabilecekler diyor. Bu da destek ödeneği de bu şekilde. Yine onun dışında standart şeylerde değişiklik var. İşte burada arka plan ses. Arayüze de bakın şöyle bir yenilik geldi. Bence bu da oyunun içeriğini rahatlatacak, bize kolaylık sağlayacak yenilik. Eskiden işçi kiralamak için işte bütün karakterlerimizi bir şehre toplayıp oradan her bir karakterimizin enerjisini kullanma ihtiyacı duyuyorduk. Çünkü geliyorduk işçi kiralama kısmına ve istediğimiz işçiyi çıkartamıyorduk. Enerjimiz yetmiyordu. Sonra tekrardan oraya bir karakter getirip tekrardan onun enerjisini kullanmaya çalışıyorduk. Ama artık yeni bir sekme açılmış. Burada bütün karakterlerinizin enerjisini oraya getirmeden işçi seçimi, işçi kiralama yaparken kullanabiliyoruz. Bu da bence çok ama çok kıymetli olmuş. Aynı şey Patrigon'un gizli dükkanı içinde yapılıyor. Bu da mesela bence güzel olmuş. Karakterlerimizi bir yere toplamaktansa herhangi bir karaktere girip diğer karakterlerimiz enerjilerini kullanabiliyoruz. Bu yenilik bence çok faydalı ve güzel olmuş. Oyunu daha zevkli hale, daha kolay hale getirmiş diyebiliriz. Onun dışındaki değişiklikler, tercüme ve web ile ilgili değişiklikler, düzeltme ve düzeltmeler ve diğer değişikliklerle ilgili de detaylara bakabilirsiniz. Uzun ve karışık. Bugünlük güncellemelerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi yeni gelen etkinliklerle ilgili devam ediyorum. Görüşmek üzere. Evet dostlar, bu hafta 3 yeni etkinlikten bahsediliyor. Şöyle yapalım hemen. Terrmian sahilindeki gizemli fısıltı etkinlik bölgesi. Burada içindekilerle ilgili bilgi verilmemiş, biraz sürpriz olmuş. Burada bir tane şişe bulmanızı, kayalıkların arasında bırakılmış hazine sandığı bulmanızı ve dalga sesi barındıran harita çerçevesi bulmanızı istiyor. Bunların ödülleriyle ilgili bir detay vermemiş ama işte şişeyi elinizde tutunca Terrmian sahili girişinde bulunan NPC Kubi şişeye ilgi gösterir. Diyor ki demek ki oraya götürüp bu şişeyi kendisine verdiğimizde bize bir takım ödüller verecek. Bunları her aile bir kere yapabiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi diğerine geçiyorum. Bunu kendine aşık hükümran ana silah yapılandırması geri akan Garmoth'un kalbi hediyesi. Bunu zaten güncellemede anlatmıştım. Burada da değişik bir şey anlatmıyor. İşte Garmoth kalbi veriyorlar Y üzerinden. Yalnızca bunu da her aile bir kere alabiliyor. Bunu da güncellemede anlatmıştım zaten. Bunu da etkinlik olarak etkinlik sayfasında detaylarına bakabilirsiniz. Ve Serin Terrmian sahili açıldı diyor. Bence detaylı olarak bakmamız gereken kısım bu. Serin Terrmian sahili biliyorsunuz etkinlik bölgesi. Bakın şurada görmüş olduğunuz Terrmian sahili deniz pırıltılı midye diyor. Bunaltıcı yaz sıcaklarını serinlemenizi sağlayacak diyor. Bu çok geniş, kapsamlı bir etkinlik alanı. Birçok hediyeyi zaten meydan okuma Y üzerinden her gün girişte deniz pırıltılı midye nişanı veriyor. Bu nişanları kullanabiliyorsunuz. Bakın burada bir sürü hediye, başlıca ödülleri de gösteriyor. Görevler var. Gidiyorsunuz orada. Görev tamamlama midye nişanı kazan diyor. Midye nişanı da ve değişik ödülleri harcayabiliyorsunuz. Terrmian sahilinde deniz yıldızı yakaladığınızda 500 emlik bir balık ödülü almış oluyorsunuz ki bu da bence AFK balıkçılık yapacaklar için hani rotayı biraz bu tarafa yönlendirecek durum, etkinlik. Termiyan'da gümüş para dükkanı var. Buradan da gümüş para dükkanından da elde edebileceğiniz malzemeleri gidip alıyorsunuz. Bir de Kraliçe Yengeç boss'u var. Belli bir saatlerde çıkıyor. Onları da söyleyeceğim. Saatleri aşağıda yazıyor. Onu da gidip vuruyorsunuz ve ödüllerinizi alıyorsunuz. Pubi'nin ricası var. Bakıyoruz işte katkılar vesaire. Bunlar ödüller. Görevleri alıyorsunuz ve bu görevleri tamamladığınızda ödül olarak sağ tarafta gördüğünüz ödülleri alabiliyorsunuz. Müzik kutusu vesaire birçok hediye var. Bakın burada bir köşkünüze koyabileceğiniz bir eşya. Bence güzel, hoş bir eşya.
gibi görünüyor. Ben yapacağım. Öyle söyleyeyim. İşte özel yemek hazırlığı demiş. Burada da görevleri alıp, etkinlik görevlerini alıp görevleri tamamladığınızda size vermiş olduğu nişanlar ve sayılarını görüyorsunuz. Para dükkanı. Bakın bu da tüccarlarla tanışın diyor Terrmian sahilinde. Onlardan da bakın meyve suları. Bunlar buff etkisi olan meyveler, yemekler, içecekler. Bunları da aldığınızda üzerinde zaten detaylı birazdan aşağıda da hangi yiyecek, hangi içecek ne etki veriyor göstereceğim. Demiştim balık yakalayabiliyorsunuz ve bu balığı 500M'e satabiliyorsunuz. Deniz midyesi 30M ve Terrmian dev deniz anası da 10M'den satabiliyorsunuz. Bunlar biraz tabii ki muhtemelen RNG ile alakalı. Boss çıkıyor demiştik. Kraliçe yengeç. Bu kraliçe yengeç boss'unu da gidip vurduğunuzda boss ödülü alıyorsunuz. Bakın burada saatleri yazıyor. Pazartesi, pazar 12, 18, 23 saatleri arasında bu boss çıkıyor. Peki bunu nasıl normal karakterle gidip vurmuyorsunuz? Yengeci yok etmek için Terrmian sorumlusu Kubi ile konuştuktan sonra dönüşüm kitabı elde ediyorsunuz ve bu iki türden birine dönüşüp yengece bu şekilde vuruyorsunuz. Normal karakterinizde o dönüşüm yaptıktan sonra bu şekilde vurabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunları da görüyorsunuz detayları ve yengeç yok etme ödülleri de aşağıda gördüğünüz gibi aşağıdaki eşyaları kesin olarak diyor. Bakın yani karataş, kron ve kapras taşı kesin olarak aşağıdaki eşyaları olasılığa göre ek olarak elde edebilirsiniz diyor. İşte kron taşı 100x, kron taşı 200. Yani gayet güzel hediyeler. Bunları da kaçırmayın derim. Tekrardan aşağı gidiyorum. Diyor ki aşağıdaki eşyalar da elde edilir diyor. İşte külçeler veriyor, para, gümüş veriyor. Deniz Sarayı masalsı denizaltı macerası Deniz Sarayı etkinliği de 24 Temmuz tarihinde sizlerle buluşacak diyor. Onun için bir iki hafta kadar bekleyeceğiz. Onunla ilgili detayları vereceğim. Şimdi kafanızı şişirmeyeyim diyorum. Tekrardan aşağı doğru devam ediyorum. Bakın buradan 50, daha doğrusu 500 bin gümüş paraya elde edebileceğiniz. Bakın burada buff size verecek. Yalnız bunlar 7 Ağustos 2025 tarihinde bakım sırasında silinecektir. Bakıma kadar kullanabileceğiniz ve aile başına haftalık satın alma sınırı 5 ile sınırlandırılmış ve 500 bin gümüşü alabileceğiniz, bakın burada yaşam buff'ı, binek buff'ı, ağırlık limiti, otomatik balıkçılık kısaltma süresine kadar yemekler var. Bunları alabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine burada 1 milyon gümüş para karşılığında da işte Verdure öz iksiri gibi binek hızlanma öz iksiri 2 milyon, işte 500 bine becerikli iksiri, gizemli becerikli iksiri vesaire gibi iksirleri de bu dükkandan satın alabiliyorsunuz. Aynı şekilde 100 bine bakın burada size Terrmian gün batımı içeceği veriyor. Ve bunları da aile başına ne kadar alabileceğinizi gösteriyor. Ve bir de etkinlik Coco Elfento kıyafet seçim kutusu. Bunları da elde edebiliyorsunuz. Ve Terrmian sahili temalı akvaryum. Bunu da etkinlik Terrmian hazine sandığı içeriği de bakın eşya kullanımında belirli bir olasılıkla da aşağıdakilerden elde edebiliyorsunuz.
Bu etkinlik güzel bir etkinlik arkadaşlar. Ben denemenizi tavsiye ederim. Oyundan genel olarak grind'dan ve temel olarak yapılan şeylerden sıkılan arkadaşlar için değişik olabilir. Gidin bakın, bir göz gezdirin. En azından çok fazla ihtiyacınız olabilecek, işinize yarayabilecek şeyi elde edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. 10 Temmuz 2025 güncelleme ve etkinlik detaylarını anlatıp lütfen videoyu beğenip bir de abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.